Merhabalar yeniden Miao Ying kampanyasında yeni bir bölümle karşınızdayım arkadaşlar. Seyteng'i almıştık en son. Kendisi Cathay'e yeni eklenen efsanevi kahraman.
The Celestial Meow.
Onu Miao Ying'in ordusuna katmak istiyorum. Miao Ying'in ordusundan bir kişi almam gerekecek.
Humility in all things.
Ee, şöyle yapalım. Şöyle yapalım.
Celestial General,
Sen marş vaziyetine gir.
stay vigilant. Avoid ambush.
Dur. Seyteng'in yürümesi var, tamam. Sen marş vaziyetine gir.
First among warriors.
Bu Miao Ying'in yanında yürüyecek olan ordu. Aslında bir iki tanesini ilave etsem fena olmaz ya. Bu orduya çok ihtiyacım varmış gibi hissetmiyorum ama neyse.
Dehydration is a tactical disadvantage.
Şimdilik bir kalsın. Sonra, sonra Miao Ying sen o vaziyette tamam.
On tempestuous foot.
Şu ordunun yanına git. Şunlardan bir tanesini verebilirsin bence.
The magistrates can watch from the rear, but fighting or dying, there.
Ee, bu ordudan almak istediğim bir şey var mı başka diye düşünüyorum. Yani hepsinden <laughs> isterim tabii de. Çok çeşitli yapmak da mantıklı değil. Ee, yani yok yok. Öyle iyi galiba. Sen yan, yancı ol, ordu olarak gezmeye devam et. Seyteng sen de Miao Ying'in ordusuna dahil ol.
I spend too much time idle in
Seviyorum ya. Gundam seven insanım zaten ben. Seyteng'i sevmemem mümkün değildi. Burada isyan çıktı. Bir ork isyanı. Hemen saldırmadılar. Önümüzdeki tura kadar bekleyecekler galiba. Önümüzdeki tur direkt saldırırlar mı bilmiyorum ama muhtemelen önümüzdeki turda direkt saldırmazlar.
Here we shall plan.
Sonraki turda benim ordum yetişmiş olur. Buradaki Skaven ordusu ne yaptı hiç göremedim.
Gotrek Gurnisson.
Sen Ay köyüne doğru yol al ama şimdilik kendi topraklarında kal.
Accepted.
Ha tamam, buraya yer altından giderek buraya gelmiş. Yetişemiyorum. Olsun. Şu vaziyette kal. Ee, yanında bir büyücü gö- göndermek isterim ama önümüzdeki tur sen acaba Ay köyüne ulaşabilir misin? Yok, mümkün değil. Tamam, o zaman bir tane büyücü alayım ben buradan.
We are forsaken and must protest.
Öldürdüler büyücümü maalesef. Kontrol, zırh, pusu, zırhlı olsun.
Shugengan Lord reporting.
The Dragon-Blooded.
Okay. Eksi üç bin iki yüz pek parlak bir rakam değil. O kesin.
General!
Şunlardan bir iki tanesini ilave etmem mantıklı olabilir ya.
What was the world like in the Celestials' time?
Ee, bunları kullanmak için almadım sonuçta. Bunları almamın sebebi Seyteng'i almaktı.
Was there life but for dragons?
Evet ya, birazcık azaltayım bu masrafı. Hepsinden birer tane kalsın.
Nothing personal, only logistics.
Okey. Kara elfler diğer şehirlerine daha saldırmadı bu arkadaşlar. Bunlar şu an muhtemelen e, konfederasyonu kabul ederler zayıf düştükleri için.
Child.
Büyük Ortodokslukla yani ticaret yapmak isterim ama bu sarayla ticaret yapmanın da çok uzağında değilim. on tane yerleşim yerleri var. Onların daha fazla ticari kaynağı vardır. Onlarla yapmayı tercih ederim. Ortodoksluk azıcık bekleyebilir.
Fire and metal! I understand there are important matters.
Seninle her türlü anlaşmaya varım Camikciğim.
Celestial General, Instrument of the Divine, attention!
Evet, konfederasyonu kabul ediyor bunlar. Yeşim koruyucuları Camik'le arası iyi. Hmm. Savunma ittifakından dilim yandığı için birazcık çekiniyorum ama bence yapılır ya. Yani burada başıma gelebilecek en kötü şey şuradan e, neydi adı işte kertenkele adam. Aa neydi? Ee, Ronin olan. <laughs> Neyse işte o savaş açabilir. Onunla savaşa girmek de benden uzakta olacağı için çok bir sıkıntı yaratmaz bana. Ya da Helman Gosh savaş açabilir. O da çok sıkıntı yaratmaz uzak olduğu için. Aram iyi olsun.
On behalf of Cathay, I am glad.
Konfederasyonu daha yakın zamanda yapabileyim.
The leader, General,
Bununla konfederasyon yapsam mı peki asıl soru?
Instrument of the Divine.
Şehirleri kaçıncı seviye? Hmm. Mingsu üçüncü seviye. Şundan bir. Ee, bence yapayım ya. Ertelemenin alemi yok.
Greetings. I am glad.
Evet, topraklarıma hoş geldiniz.
Wind shape.
Kara Elf orduları Şu an topraklarımda iki tane güçlü kara elf ordusu var.
Blessed Dread.
Şurada minik bir ordu var.
Shugengan Lord Dorte.
Ordu bile denemez. Sen
Does
gidebilirsin. Hmm, kahraman.
Alchemist of the House of
Bir tane simyacı, iki tane simyacım var. Onlardan gelen bana. İkisi de birinci rütbe.
Cathay must prosper.
Okey, güzel. Bunlardan bir tanesini Gotrek ve Felix'in ordusuna göndereyim kesinlikle. Bir tanesini de şu ordu hazır yakındayken ona vereyim.
Alchemist of Shangri-La. Warden of the Great Bastion.
Direkt savaş açarlar mı bilmiyorum. Ha, burada simyacı binası varmış. Ee, kahraman kapasitesini arttırıyor ya. Bunu yıkmak şu an birazcık saçma olur. Yani direkt saldırırlarsa ve buraları alırlarsa çok büyük bir kayıp değil benim adıma. Yavaş yavaş yaklaşıyorum. Geri çekilirlerse daha çok işime gelir ama.
General of the Celestial Host.
İmparatorluk yolu. Okey. Oraya şimdilik bir yatırım yapmayayım. Saldırıya uğrama ihtimali var.
Dragon.
A worthy addition to my arsenal. It is us we plot!
Okey. No, Sartosa korsanları yok olmuş. Güzel. Şehirlerden gel- elde edilen geliri arttırdık. Sadece ana binalardan gelen geliri arttırıyor galiba. Çok da bir etkisi olmadı ama olduğu kadar artık. Kervan tamamlandı ve bu bana Grifon Lejyonu süvari mızrağı verdi. Bu da bana süvariler için hücum bonusu. Püf, biraz tırtmış. Erengrad'a yollamıştım değil mi ben bunu? Yani tırt değil de süvari kullanmadığım için tırt. Bu item'ı
Storm Dragon.
hmm, yani yine de kervanında kalmasını asla kullan. Şimdi Kara Elfler bana saldırmamayı tercih etti. Geri çekildiler şu tarafa doğru. Wage'ini savunmasız bıraktılar. Şu anki hedef Wage'in önümüzdeki tur ulaşabileceğim gibi görünüyor.
I will make a father.
Ama ulaşacağımı garanti altına alayım.
I forbid all hesitation.
Şu an marş vaziyetine girmemek için bir sebebim yok.
Serve from the front.
Sen de devam et.
Lord Magistrate.
Buradaki isyancılar saldırmadı neyse ki.
Is this a test?
Dolayısıyla burayı koruyabilecek durumdayım. Hatta yok, saldıracak durumda değilim.
Join me in the war room.
Ki çemberine dahil mi değil mi emin olamadım.
Through banishment, I gained power.
Sen en iyisi marş vaziyetine girip şehrin içine gir.
Feet of fire. City Commander.
Okey, sen direkt bu orduya ulaşabiliyorsun.
Master of elixirs.
Bu ordudaki okçulardan iki, dört, altı çift olmasını seviyorum. Yakın dövüş birimleri çift sayıda olsun.
Power. Outcast. But let their feet become a fleet.
Şu orduya sen dahil ol.
I serve the shadow.
Sen de Gotrek ve Felix'in ordusuna doğru, şuralara doğru harekete geç.
Advance!
Lan!
There is no merit in this.
Lan! Ya!
Secrets and potions.
Cathay Eternal.
Öf!
Metal and fire.
Bunu seçmiştim ben.
I seek Warpstone.
Neyse, neyse. Şu an direkt saldıramazlar. Kuşatma saldırganı yok. Direkt bu orduya saldırırlarsa devam değil.
Be on guard.
Bir şey değişmedi de bir gıcık oldum yani öyle bir hata yaptığıma.
Son of Gurney.
Ee, Ayköy'üne ulaşamıyoruz. Şu vaziyette devam et yoluna istersen de tazelenmeye devam et.
Ahead!
Ayrıca pusuya düşürülme olasılığın ortadan kalksın.
Power in the blood. It is my calling.
Ben de peşinden git de marş vaziyetine git, girme. Yine aynı şey başına gelmesin. Okey, önümüzdeki tur Lokir'e dalıyoruz. Ee, şu Gengan şehrine değil de Mingzhu'ya, evet, şu ufak yatırımı yapabilirim bence. Birazcık daha büyüsün. Barut yolu. Nihayet şunu da üçüncü seviyeye çıkarabiliyorum. Buradan bir kahraman tipi daha alabileceğim. Yeni kahraman tipimden. Ve bayağı faydalı da bir kahramandır. Bakalım. Üçüncü slotumu e, para için kullanabilirim. Şu kahramanların kapasitesini arttırmak için kullanabilirim. Buna gerek yok. Çok yakında zaten şey basabiliyorum. Kapı var. Oradan basabiliyorum. Ki zaten küçük yerleşim yerine kurmanın alemi yok. Ateş yağmuru roketi alamadığım için bundan. Garnizon gerek yok. Kontrol binasına gerek yok gibi görünüyor. Yani ya para ya da simyacı. Simyacı kapasitesini arttırayım ya. Evet. Makul göründü. Daha fazla büyüme. Ee, dur. Hmm. Yin versiyonuna çevirmek isterim. Yakın zamanda burada birim yapmayacağım için büyüme biraz daha artsın çünkü. Önce bir Yin versiyonuna çevireyim bunları.
Böylece şu an artı ikideyim. Okey. Yine doğru artı iki olacağım. Daha fazla büyüme vesaire elde edeceğim bu sayede. Biraz masraf yaptık ona ama karşılayabilecek durumdayız. Okey. Şimdi temel menzilli hasarı yirmi yirmiler için yüzde yirmi.
The Celestial Empire ever
Onu ağzımı sulandıran bir teknoloji bir an önce almak istiyorum.
Our supremacy is assured.
Okey. Bir kervan daha gönderelim. Ee, elime konfederasyonlardan kervan geçmiş gördüğüm kadarıyla. Şu azıcık hasarlı ama yine de bunu göndereceğim. En son Erengrad'a göndermiştik değil mi? Buraya zaten gönderdik. Buralara gönderdik. Hmm, Skrek olabilir. Olabilir. beş tur sürüyor. Burası dokuz tur sürüyor. Bayağı ciddi fark varmış. Şuraya hiç göndermedik. Buraya gönderelim. En son diplomasiyi de kontrol etmeden geçmeyelim tabii ki.
Natural order.
Konfederasyonlar sebebiyle sürekli bir eksi kırk yiyorum büyük Cathay ile ilişkilere. O yüzden kardeşimle ilişkim çok hızlı gelişmiyor. Ama en azından göçmüyor da Miao Ying'in o artı kırk özelliği sağ olsun. Yes, bir ikilem daha çıktı karşımda ve bir imparatorluk kaptanı kapı, e, katabileceğiz şeye, kervana. Niye katmayalım ki? Hangi yerleşim binasını beşinci seviyeye yükseltirsem birkaç güzel item alacağım. Öyle bir görev çıktı karşıma. O görev zaten herhangi bir fraksiyonla oynarken her zaman çıkıyor karşınıza.
Strategize. Witness their demise.
İsyancılar Kundan'ı kuşattı. Onları şöyle bir indirelim.
Earn the Emperor's boundless love.
Hızlı versiyon. Evet. Sonra.
It is as we planned.
Heh. Ee, ikmal al ya.
Lives are a valuable resource.
Bunu kara elflere saldırtmak için kullanabilirim bu orduyu. Okay, fena silah değilmiş.
Harmony above all.
Seni Yeşim Rüzgarı Dağı'na doğru götürmek mantıklı göründü şu an.
Victory lies ahead.
Yönlendirme vaziyete geçmesine gerek yok. Zaten büyü rüzgarları tam.
Well fought, man.
Sen şuraya doğru gel. Yakında şu orduyla bir araya gelip ordunun büyücülüğünü yapmaya başlarsın.
Contract journey.
Shogun Lord reporting.
Spread the Emperor's word.
Bu Lord'u da lağvederim. Yani Lord'un e, kendi bakım maliyeti dışında bir de malum ikmal hattını engelliyor. Şey engelliyor demişim. İkmal hattına negatif etki yapıyor. Onu lağvedersem belki artıya geçebilirim. Yok, artıya geçmem de. Ee, çok fazla kayıp. Şu savaşı verelim o zaman. İki tane sıçancık silahları var ki çok çılgın hasar verebilme potansiyeline sahiptirler. Onlara dikkat etmekte fazlasıyla fayda var. Şöyle yokuş aşağı güzel göründü. O sıçancık silahlarına bir an önce vurabilmek için çok derin bir formasyon yapmamayı tercih ediyorum şu an. Sıçancık silahlarından ne kadar az ateş alırsam, ne kadar az salvo yersem o kadar iyi. Sen oradan gelirsen başın belaya girebilir aslında. İstersen biraz daha yaklaşabilir misin? Olduğu kadar. Öyle iyi. Yalnız bunları tetiklemek gerekecek. Onu nasıl yapalım? Herhangi bir hızlı birimim yok. Deminki büyücüyü kaybettikten sonra bu level bir büyücü at üzerinde değil. Ee, yani şu kargaları kullanarak bir vurkaç yapmak tetiklemek için yeterli olur herhalde. Biraz kargaları tehlikeye atmış olacağım ama direkt harekete geçtiler mi ya? Ha, okey. Menzilli üstünlüğünün bende olduğunu görerek harekete geçmeyi tercih ettiler. Tamam, tamam. Summon'a o kadar mühimmat harcamayın. Ha, büyücüleri var değil mi ya? Of, şu <laughs> yapay zekanın en iyi kullandığı büyü olabilir. Ee, yiyeceğiz onu, yapacak bir şey yok. Ne kadar büyü rüzgarı var aslında hiç bakmadım. Gotrek ve Felix'i direkt o hayvanın üstüne salmam lazım. Evet. Başladılar. Of, o sıkıntı yaratabilecek bir büyü. Geldin mi? Yaklaş bir an önce.
Takılmayın uyuz uyuz şeylere. Skaven kölelerine. Şu lordu bir an önce indirin lütfen. Of, sıçancık silahları dur.
Warrior crossbow!
Sıçancık silahlarını ateş edin arkadaşlar.
Wind and fire!
Hatta siz de diğer sıçancık silahının tepesine çökebilirsiniz aslında. Nerede onlar? Diğer sıçancık silahları nerede? Uf, uçan birimi de engelledi. Sinir bozucu büyücü tipi gerçekten. Öldürün şunu arkadaşlar hadi.
Agreed! If I must!
Heh, buradaymış. Siz de onu indirin. Yok, bir taneniz şuna gelsin. Gothic Helix büyücüyü indirmeye devam etsin. Aa, biraz çevremden saldırmışlar. Hoş değil. Aa, bu büyücü de gitti. O yüzden diyordum zaten tehlikeli bir yerde diye. İndirdiniz mi? Hadi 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 çabuk.
Today! Minds as one! Shenyang's faithful! Seeking Cathay's foes! Guided by ancestors!
Ön tarafı boş bırakmanın mahsuru yok. Şu okçuları birazcık daha makul bir yere göndermem lazım.
Bringing harmony! Seeking Cathay's foes!
Retreat! On my way!
Siz şuraya müdahil olun. Ee, siz tamam uzaklaşın. Oradaki sıçancık silahlarının işini bitirmişler. Siz de onların mı işini bitirdiniz? Güzel. Tamam, siz, iki, siz ikiniz de geri dönün aslında. Hmm, bunun peşini bırakmışlar. Ee, geri dönme. Şuradaki menzilli birimlere saldır. Aynı şeyi sen de yap.
Jade crossbows!
The Celestial Faithful! Shenyang's faithful!
Bunları arkasından çevreleyeyim dedim ama gittikçe de hızlı bir şekilde ilerliyorlar. Okçularıma saldırıyorlar. O plan pek efektif olmadı.
Order and harmony! Leading the way!
Overwhelmed!
Reflex orayı hallediyordur. Karga adamların bayağı faydası oldu bu savaşta. Hmm, bu savaşta bir de summonlarını daha iyi kullanıyorlar.
Jade Warriors!
Start the retreat!
Defenders of Cathay!
Okey, okey, okey. Sorun yok, sorun yok.
Battle fever!
Master of the winds!
Overwhelm!
A new path!
Gotrek ve Felix de sonuçta çok toplu katliam insanları değiller. Daha çok düello insanlarılar. Herkesi öldürebilirler buradaki ama zaman alır.
Die
O zaman
Yes!
yeterli olmayabilir. O sırada bütün ordumu kaybedebilirim. Öyle bir detay var. Sen neredesin? Okey. Sen onun peşinde koş. Başka da bir şey yapma.
Move as wind!
Felix neredesin? Şu tarafa biraz müdahale et. Yok. Önce şunu halledin.
Gotrek! On it!
Geldin mi?
Descendant of dragons!
Order and
Şunları engelle. Tamam, şuraya bir iki atarsak.
I shape the winds!
Güzel, güzel. Boş boşuna ok yeme. Şuradaki gece koşucularına saldır. Bu gece koşucuları fazla uzun süre hayatta kalmış. Köle sapancıları neyse de gece koşucularının uzun süre hayatta kalması ciddi hasar anlamına gelebilir.
Offspring of dragons!
Set! Warriors! Forward!
Gotrek sen şu Lord'un peşine git istersen. Lord mu kahraman bilmiyorum da.
Jade warriors! Attack in unison!
Boş durma.
The Celestial Faithful! March in ordered ranks!
Fire in the blood!
Okey.
Positioning!
Savaş bitti, güzel. Hepsi de şehrin içindeydi. Ölecekler demektir. İyi hasar verdiler ama yani haksız, haklarını yiyemem. Güzel savaştılar. Beni çevrelediler. Kanatlarımı iyi koruyamadım ben de. En azından sıçancık e, silahlarından fazla hasar almadık. Ha, bir tanesi dışarıdaymış. Ha, onu aslında öldürme fırsatım vardı. Öldürseydim keşke. Neyse. Direkt işgal et.
You mightiest now now.
Ay köyü de bizimdir. Sadece tek bir yerleşim yeri kaldı eşinin ve tek kalan ordusu da bu olması lazım.
You come,
Hiçbir şey varmış gibi görünmüyor. Güzel. Önümüzdeki tur
Lord Magistrate.
şu oraya ulaşır ve eşin işini bitirir.
Send me a champion.
Sen şeyin içinde kal.
Gotrek Gurnisson.
Miao Ying sen Weijin'e saldırmaya hazırlanıyor. Ama onu bir sonraki turda yapalım. Bir sonraki bölümde yapalım daha doğrusu. İzlediğiniz için teşekkür ediyorum arkadaşlar. Kendinize iyi bakın. Sonraki bölümde görüşmek üzere.
Shugengan Lord reporting.
Haydi.